Günaydın, günaydın. on dört Mayıs iki bin yirmi beş Çarşamba sabahından, o Merkür gününden, iletişim gününden hepimize günaydın. Hayatın tümü bize coşkuyla, neşeyle, keyifle, ihtişamla, konforla, kolaylıkla gelir. Hayatın tümü bize coşkuyla, neşeyle, keyifle, ihtişamla, konforla, kolaylıkla gelir. Bundan daha muhteşem nasıl olur? Birlikte başka başka neler mümkün? Yeryüzü ve gökyüzü. Bugün hangi sihir macera olabilirim? Bugün kimler bana katkı olabilir? Ben kimlere katkı olabilirim? Evren biraz daha lütfen. Bugün LEYHattı yolculuğumuzun yirmi birinci gününde varoluşumuzun en derin ve dönüştürücü gücüne, aşka doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Aşk seni sen olmaktan çıkarır dediğimiz yerdeyiz. Dün affetmenin özgürleştirici gücünü keşfetmiştik. Bugünse o özgürleşmenin bizi taşıyacağı en yüce hale, egonun ötesine bir keşif yolculuğuyla ilerleyeceğiz. Aşk, insanın aslında ilahi olana olan özlemidir. Bu bir kendini terk ederek bütüne dönüşme arzun. O yüzden gerçek aşk seni sen olmaktan çıkarır. Senin sınırlarını siler, sahip olduğun her tanımı eritir. Ben dediğin yapının altındaki sonsuzluğu sana gösterir. Benlik, ego dediğimiz bir yapıdır. Kendimizi tanımladığımız, tanımladığımız isimler, roller, başarılar, korkular, arzular. Ya aşk? İşte aşk tam buraya dokunur. Seni sen yapan tüm kavramları birer birer yıkar. Çünkü aşkın niyet, e, amacı seni yıkmak değil, oradan özgürleştirmek. Mevlana'm der ki, benlik bir perdedir, onu kaldır ki hakkı göresin.
Bu yolda evet bir aşk öğretmen, sert bir öğretmen biraz, celali bir öğretmen, tıpkı Satürn gibi. Önce seni yakar, senin kibirle tuttuğun her şeyi çözer ve sonra küllerinden yeniden bir sen doğurur. Daha hakiki bir sen. Benlik eridikçe hakikatin parlar. Çünkü sen aslında sen değilsin. Sen, sende saklı olan sonsuz bir varlıksın. Şimdi sana çok önemli bir soru sormak istiyorum. Ve bu soruyu lütfen dürüstçe, kalbinle cevaplamanı rica ediyorum. Egonu en son ne zaman susturdun ve sadece aşk oldun? Aşık değil, aşk oldun. Hı? O an kendini bir başkasıyla ya da evrenle bir hissettiğin bir an oldu mu? Ben kavramın eridiği, sadece saf sevgi ve birlik duygusunun var olduğu bir an oldu mu? Belki doğayla bütünleştiğin bir an, belki bir sanat eserine hayran kaldığın bir an, belki de bir başkasını koşulsuzca sevip yaklaştığın bir an. Bu bir bitki olabilir, hayvan olabilir, insan olabilir. Şimdi zihninde bir metafor canlandırmanı istiyorum. Ateşte şekilsizleşen bir bal mumu gibi düşün. Ateş vardır. Ego tıpkı bu katı bal mumu gibidir. Kendi sınırları, kendi şekilleri vardır. Ancak aşkın ateşine dokunduğunda o katılık erimeye başlar, şekil değiştirir. İlk başta kayıp gibi görünse de bir sonra sonra, bir süre sonra daha büyük bir ışığın ortaya çıktığını fark etmemize sebep olur. Egosuz sevgi saf bir ışıktır. İşte bugün, bugünkü LEYHattı sana çok farklı bir yol sunuyor. Gerçek aşk, beni eritip biz bile olmayan sonsuz beni gösterir. Şimdi egondan özgürleşmeye ve aşka bir adım atmaya var mısın? Haydi o zaman demoya. Şimdi yine her zamanki gibi sana müzik vereceğim ve bu müzikle beraber senden oturduğun yerden nazikçe kalkmanı, ayağa kalkmanı isteyeceğim. Yine bugün bir dönüş yapacağız kendimize, sağdan sola, soldan sağa hiç fark etmez. Sadece olduğun anda olduğun yeri hissetmeni istiyorum. Gözlerin kapalı, derin derin nefes alarak.
Şimdi ve buradasın. Bugün o egonu eritmek için buradasın. Derin bir nefes al. Gözlerin kapalı. Müziğe kulak ver lütfen. Her derin nefeste biraz daha buradasın. Derin bir nefes daha. Derin derin nefes al. Ayaklarını hisset. Bedenini hisset. Şimdi ve burayı hisset. Şimdi yavaşça sema eder gibi dön kendi etrafında. Yavaş yavaş, nazikçe dön. Ve her dönüşünde biraz daha derinleş. Ve lütfen sor kendine şimdi. Ben kimim? Ben kimim?
Ben kimim? Bu bir illüzyon. Zihnine başarın gelebilir. Gücün gelebilir. Güzelliğin gelebilir. Anneliğin gelebilir. Babalığın gelebilir. Mesleğin gelebilir. Lütfen sor kendine. Ben kimim? Birçok tanım gelebilir. Ama sen sormaya devam et. Ben kimim? Ben kimim? Ve her bir gelen tanım için lütfen şunu söyle. Bu değilim. Ben kimim sorusuna gelen her cevap için lütfen şunu söyle. Bu değilim. Bu değilim.
Bu değilim. Daha derin nefes alarak bütün tanımlardan soyutlaşan sen için bu değilim. Dönmeye devam et. Kendine söyle. Ben bu değilim. Ve şöyle söyle. Ben olanı bırakıyorum. Ben olanı bırakıyorum. Her dönüşte daha derin sana doğru bir adım at. Ben olanı bırakıyorum. Ve şunu söyle kendine. Ben aşkın ellerindeyim. Ben aşkın ellerindeyim. Yok olmaya razıyım.
Çünkü aşk erimek, her şey olmak demektir. Bırak kendini aşka şimdi. Aşkla eriyip her şeyle bir olmak için izin ver kendine. İzin ver aşk olmaya. İzin ver her şeyle bir olmaya. Aşk seni sen olmaktan çıkarır. Sonsuz olan sen için seni buluşturur. Aşk bir yok oluş değil, yeniden varoluştur. Evet, şimdi gözlerin kapalı kalsın, kulağın bende, olduğun yerde. Aşkla yok olmak, erimek, her şeyle var olmak demek. Bunu zaten ruhun biliyor ve artık sen de hatırlamaya hazırsın. O yüzden aşka ve kendine bir adım attığın bugün için seni tebrik ediyorum. Hazır olduğunda gözlerini açıp buraya gelebilirsin.
Evet, aşk sende olanı ortaya çıkartmak dedik. Dönüşmek demek dedik. Bir yolculuğa çıkıyoruz dedik. Ve bugün de kendimize, aşka bir adım attık. Yarın sabah yine aynı saatte ben burada olacağım. Hayatı, yaşamı, ilahi hattı, ley hattını ve kendini tanıma yolculuğunda. Yarına kadar kendine çok iyi bak diyorum. Hoşça kalın.